Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte M S I anakartlarda BİOS güncellemesi nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize bir adet flash bellek lazım arkadaşlar. Kaç gigabayt olduğu önemli değil zaten. İçerisine sadece hafif bir dosya yükleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz ve ardından Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome'a girdikten sonra anakartınızın modelini ve yanına BIOS yazarsanız zaten M S I'nin kendi sitesi karşınıza çıkacaktır. Siteye buradan giriş yapıyorsunuz. Burada giriş yaptıktan sonra arkadaşlar drivers kısmından BIOS kısmına gelip buradan arkadaşlar en son çıkanı indirerek buradan, e, indirilen dosyayı flash'ımıza atacağız. Ben hemen buradan indir diyorum arkadaşlar. Şöyle indirsin denemelik. Flash belleğimizi buradan bir bulalım arkadaşlar öncelikle. Dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar R A R eşliğinde açıyoruz ve içindeki dosyayı arkadaşlar flash belleğimizin içine atıyoruz. Ben, e, önceden attığım için arkadaşlar, e, şu an atmayacağım. Siz flash belleğinizin içine attıktan sonra artık BIOS'a geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımın BIOS'una giriş yaptım. BIOS'a giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın sol altta M-Flash diye bir yer olacaktır. Buraya tıklıyorum. Burada karşıma bir uyarı geliyor. Flash moda girmek istiyor musun diye. Yes diyorum ve flash moda giriyorum. Bilgisayar anında kendini kapatıyor. Şöyle bekleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi kendisini tekrardan yeniden başlatarak flash mod kısmına giriyor. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi flash moddayız. Bakın burada zaten az önce bilgisayarda yüklediğimiz dosya var. Şimdi Current BIOS kısmı var. Bu Current BIOS nedir? Bilgisayarımızda şu anki yüklü olan BIOS'u gösterir. Burada da görmüş olduğunuz gibi en son ta iki bin yirmilerden kalma bir BIOS'u kullanıyorum şu an. Buradaki Selected BIOS ise şu anki güncelleyeceğimiz BIOS. Güncelleyeceğimiz sürüm. Burada görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi üçe güncelliyorum. Burada bana, e, bu dosyayı seçmek istiyor musun diyor. Yes diyorum. Ve arkadaşlar güncelleme başlıyor. Şu an BIOS'umuz güncelleniyor. Burada bilgisayara herhangi bir müdahale kesinlikle yapmıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarınız ölebilir. Yani öyle söyleyeyim tabii. Kolay kolay ölmez de bozulur. Flash'ı hiçbir şekilde çıkartmıyoruz. Herhangi bir temas etmiyoruz arkadaşlar. Burada BIOS güncellemesi oluyor. Evet arkadaşlar, güncelleme kendisini tamamladı. Şu an bilgisayarımız kapandı ve tekrardan açılıyor. Böyle bir şey olursa sakın panik yapmayın arkadaşlar. Bilgisayar tamamıyla kendisiyle uğraşıyor şu an, öyle söyleyeyim. Evet, bilgisayarımız ana ekranına geldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Faydalı bir video olmuştur. Bambaşka bu tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.